Merhabalar sayın izleyiciler. Günümüzde yeni av tüfeklerinde enjektör ve selektör diye tabirler gezmektedir. Bunları dilim döndüğünce size anlatmak istiyorum. Tüfeğimiz gördüğünüz gibi emniyet mandalı var. Yukarı aşağı emniyet mandalı. Bu mandalın sağa sola hareketlilerine enjekt şey selektör denmektedir. Sağ veya sol diğer tüfeklerde ve başka markalarda fark eder. Atıyorum sola çektiğimizde, ilk tetiği çektiğimizde, ki tek tetik tüfeklerde selektör selektör vardır. İlk tetiği çektiğimizde ilk üstteki namlunun ateşlerken sağa çektiğimizde ilk tetiği çektiğimizde alttaki namlunun ateşlemesini yapar. Yani kısacası tüfeğin ilk ateşlemesini hangi üst namlu mu veya alt namlu mu yapacağını belirleyen sisteme selektör denir. Enjektör ise tüfeğimizi ateşlediğimizde, tüfeğimizi şöyle kırdığımızda burada bir yaylı bir sistem vardır. Bu yaylı sistem atılmış olan boş fişeği otomatikmen dışarı atmaya yarar. Buna da enjektör denmektedir. Şu anda bizim tüfeğimizde enjektör yok. Onu da e, burada gö- göstermek amaçlı e, dilim döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.